Buongiorno, buonasera, buon appetito. Üç tane kelime yeter abi bu kadar. Ha? Öğrenmişiz bugün sevgili arkadaşlar. <laughs> Şeye gidiyorum. Misafirliğe. Misafirliğe dağdan gidiyorum misafirliğe. Baba yağmur da yağıyor. Bakalım misafir ne? Umduğunu değil bulduğunu mu yer? <laughs> Yok, balığa gidiyoruz baba. Babalar balık yapmış, çok iyi. Balığa gidiyoruz. Levrek. Levreko. Levreko. Levre'ye gidiyorum abi, levre'ye. Vay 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 vay. Şu şemsiye de var ya, iyi ki almışım abi. Almadık da bunu indirdik şemsiyeyi. <laughs> Bunu nereden aldım biliyor musun? Amsterdam'dan. Otelden. Baksana baba şemsiyeye bak. Dev gibi bak. Bak şemsiyeye bak. Görüyor musun? Plaj şemsiyesi gibi. Otel hangi otelmiş? Dur bak, otelin reklamını yapalım bari. Adamlardan aldık. Ne otelmiş? Andaz. Amsterdam. Baba şu ne? Prince. Prinsengracht mı? Prinsengracht. Baba otel yalnız var ya, yıkılıyordu, inanılmazdı. Çok güzel bir oteldi. Bütün müşterilerine veriyor. Hep Amsterdam biliyorsun yağmurlu ya. Orada baba kapının önünde duruyor. Alan gidiyor şemsiyeyi. Biz aldık tabii. Kom- <laughs> Biz aldık yani, adamlar alıyor şemsiyeyi. Tekrar otele geldiğinde bırakıyor. Biz aldık baba, İstanbul'a kadar götürdük şemsiyeyi. <laughs> Ulan iyi ki almışım ha. Bedava. Şemsiye de bedava. Evet. Geldik bugün balık yiyeceğiz abi. Balık. Balık zamanı. Evet. Hayırlı işler, bol kazançlar. Beyefendi daha hiçbir şey yapmadınız mı?
Sağ ol Taner Bey.
Ama beyefendi hem beni balığa çağırıyorsunuz abi. Mangal var diyorsunuz. Daha
Akşamdan beri size taze balık tuttuk. Şimdi, ha, şimdi pişireceğiz.
akşamdan beri taze. <laughs> Kaç gözü var balığın?
İkişer tane var hepsinde.
Ha iki, tamam, bir şey olmaz.
Hepsinde iki iki.
<laughs>
<laughs>
Evet. Burada mı? Bu, bu ama bismillah dur şemsiye indireyim.
Gezici mangal.
Efendim nasıl bir şey bu?
Gezici mangal.
Gezici mangal. Siz mi bunu tasarladınız?
Tasarlayan Süleyman Bey bizim e, baş aşçımız.
Öyle mi? Bir şey yapar mısınız beyefendi, bir göreyim. Nasıl gezici? Hayır beyefendi, bir el arabasını alır mısınız?
Ustası burada.
<laughs> Bir dakika şimdi.
<laughs>
Beyefendi bu arabayı siz mi yaptınız?
Bu Özgür Bey'in imalatı.
Abi kim şimdi bir diyorsunuz ki o yaptı, o diyor ben yaptım. Şu bir dakika yakmadan bir el arabasını alın beyefendi elinize. <laughs> Bir ha, bu şimdi ne oluyor? Gezici mangal mı?
Evet, git Süleyman.
Oradan gel bir, ba- bir bakalım.
Plajda, plajda yak sen bana.
<laughs> Plajda mı?
Biz geliriz.
Hayır. Gelin bakalım. El arabası. <laughs> Ya gerçekten buyurun, hoş geldiniz. Gezici mangal servisi. yedi yirmi dört. Bak bir telefon açtık geldi baba. Ha? yedi yirmi dört gezici mangal.
Taner Bey patlayabilir, saçlara dikkat edin.
Nasıl pat? Ne bu ya? Ne atıyorsunuz beyefendi içine?
Yağlı benzin.
Nitrik asit mi ne bu? <laughs> Yağlı benzin mi?
Evet.
Vay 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 vay. Hadi biz oradan dur çıkalım da böyle.
Çıkar
<laughs> Onu tut. Bu da oğlum. Kamera yanıyor. <laughs>
Saçlar gidiyordu.
Oğlum bu kadar atılır mı bu ya? Baba. Aa yanıyor. Vallahi yanıyorduk abi. Yangın söndürme şeyini getir. Sündürme.
Var var.
Yangın söndürme tüpünü getirin ben ya.
Al Süleyman.
Ama getir. Getirin. Baba. Demek ki ateş böyle yanıyormuş abi. Ulan GoPro'm yanıyordu az kalsın ha. GoPro'm gidiyordu. Evet Süleyman Bey. Şef Süleyman. Kendisi öz ha, Özgür getirdi şey. <laughs> Ha.
Süleyman, Taner Bey'in saçları tutuşursa
Hemen onunla müda- ilk müdahaleyi biz yapıyoruz.
Hemen onunla. Hemen. Evet. Biraz sonra bakacağız bakalım balık nasıl. Süleyman yakalamış bugün zıpkınlı. Zıpkıncı. Zıpkınla yakaladı balığı vallahi.
Taner Bey şemsiyenin altına girin.
Buyurun beyefendi. Kimin altına?
Şemsiyenin altına.
Ha ben de bir şeyin altını anlamadım. <laughs> Yani. Bir balıkları görme imkanımız var mı?
Tabii hemen getiriyorum.
Tabii bir, değil mi beyefendi? Biz geldik bir de balıkları. Yani ben şey cins şeyim ben misafir. <laughs> Ben cins. İçecek ne var peki beyefendi?
Kesin beğenirsiniz.
İçecek?
Hmm.
Ne, hmm, ne be, beyefendi ne oldu? Şeyinizi yuttunuz.
Var, <laughs> su var, kola var. <laughs>
<laughs> Evet, şeyi de arasak mı acaba? Cuguli'yi de arayalım mı Cuguli'yi?
Ciguli gelsin.
<laughs> Cuguli. Oo. Bak ulan adam hem aşçı hem de zıpkınla balık tutuyor abi.
Evet, balıklarımız burada.
Vay vay bak zıpkını göster bak şuradan vurmuş. Tam buradan vurmuş.
Kumları üst.
Onu nereden vurdunuz? Tabii iyi. Biraz daha çalışın. Evet bu da kefali de vurmuşsunuz.
Evet, en son bunu aldık.
En son bu da boklu kefaldir biliyorsunuz bu.
Evet.
Buranın özel şeyi balığı çok iyidir. Hangisini yiyeceğiz?
Şimdi bunu yapacağız.
Şey nerede? Başka ahtapot falan tutmadınız mı beyefendi?
Ahtapotumuz hazır. Haşladık.
O, ama şemsiyem gidiyor. Beleşe aldığım şemsiye. Beyefendi <laughs> bu şemsiye benim için çok değerli. İki seneden beri. Tutun bunu.
Hem de Amsterdam falan yazıyor.
Tutun. Tabii. O, beyefendi Amsterdam'dan aldım onu otelden.
Yaklaşık iki kilo falan yani.
Tabii yürüttüm onu. Karbon o. <laughs> Karbon fiber. Tabii. Özel bir şemsiye. Vay be. Hadi bakalım. Dur Cuguli'yi de arayalım be. Bugün ba- bak gitti şemsiye nereye koydu. Beyefendi kapatın şemsiyemi lütfen. Allah'ım yarabbim. Evet dur. Cuguli'yi arayalım da gelsin. Hiç sevmez. <laughs> Hiç sevmediği şeyler bu Cuguli'nin. Dur. Cugi. Sünger Bob. Baba. Cuguli geçen bir tane video çektik. V T R. Ondan sonra Cuguli sürekli arabaya gidiyor geliyor, tamam mı? Ben de fark etmedim. Meğerse arabadan yakıt almaya gidiyormuş. İ- içip.
Geliyorum.
Metin Bey geliyor musunuz?
He. Geliyorum.
Ya şey ne getiriyorsunuz gelirken?
Boğma rakı var, yapma Bulgar rakısı.
Siz mi siz mi yaptınız?
Evet.
Boğuluyor mu içerken insan?
Boğulursun. Çok içme, az az.
Hadi ne, ne kadar sonra buradasınız?
Son dakika içinde oradayım.
Hadi Metin Bey sizi bekliyoruz. İki tane de misafirimiz var bayan.
Tamam.
Sizi soruyorlar, çok merak ediyorlarmış.
Hemen geliyor da.
<laughs> o, o, ona göre giyinin. İki tane bayan misafirimiz var.
Tamam.
Çok özel.
Tamam giyindim, özel giyindim ben de.
Ama ağda olmayı unutmuşlar. <laughs>
Olsun, adasız da gider.
Hadi. Hadi gelin. Hadi bekliyoruz.
Deniz kenarında temizlemeye gidiyoruz.
Hadi geliyorum, hadi görüşürüz.
Hadi. Nereye gidiyorsunuz?
Balıkları deniz kenarında tuzlu suyla temizlemeye.
Öyle mi temizlenir balık?
Tabii.
Hadi.
Tatlı, tatlı su değmeyecek.
Tatlı su, tatlı su değdirmeden. Evet.
Allah Allah.
Evet.
Tatlı su değmeyecek. Hadi gidiyoruz bakalım. Bak öğreniyoruz kardeşim. Bugün misafirlikteyim. CİGULİ de geliyor. Cugulisiz yemem abi. O da yesin. Değil mi? O bizi hep çağırıyor. Bak tarhana çorbası yapıyor. Balık yapıyor. Ben neredeyim? CİGULİ orada. Bak bağcıklar çözüldü abi. Bağcıklarımız çözüldü. O havada mis gibi be. <sighs> Bak. Karavanda yaşamanın faydaları. Bol oksijen. <sighs> Oksijen zehirlenmesi <laughs> geçirmeyin. Dur. Süleyman çok iyi aşçı çocuk. Vallahi helal olsun. Çocuk vallahi gidiyor, zıpkınla giriyor baba, tutuyor. Kaç kilo bunlar?
Toplamda beş buçuk kilo.
Yeter mi o zaman? Kaç kişiyiz?
Vallahi gayet yeterli. üç kişi dört kişi olacağız.
Yeter abi. Dört kişi. Şu, şununla bile doyarız abi, baksana. Balıklar sanki şaşı bakıyor geldi bana. Ha? Süleyman, balıklar şaşı bakıyor sanki.
Aynen.
<laughs> Gözlerim bozuk bunların acaba.
iki kilo da ahtapot aldık dün.
Oo, ahtapot yaptın mı ahtapotu?
Evet, ahtapotlar hazır.
Hadi bakalım. Levrek nasıl temizleniyor, böyle mi? Okşayacak mısın ilk önce?
Evet, ilk önce okşayacağız. İçinden çıkardıklarımızı da tekrar denize atıp
Evet.
diğer balıkların beslenmesini de sağlayacağız bir yandan.
Vay, aferin, helal olsun be. Hadi bakalım. Yumurtası var mı?
Bakacağız.
Bence var.
Bence de var.
Hadi baba. Balığı yiyeceğiz, balığı. Karnım acıktı ha. Sabahtan beri bir şey yemedim. Ne yedim biliyor musun sadece? Şey, yulaf. Yoğurt koydum tabii. Yoğurt, yulaf. Öteki bir tane daha bir şey vardı. O neydi? Kinoa. Bir de bir kaşık kinoa attım.
Evet.
Oo baba. Yumurtalar iyi. Of of of. Baba yumurtaya bak.
Bunları da kızartırız.
Onu yumurtayı sabah kahvaltısında yiyeceğim ben onları.
Tabii.
Kimseye vermem onları. Sabah kahvaltısında baba bak. Of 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 of. Yumurtaya bak. Oo. Efsane. Efsane. Ağzım sulandı yemin ederim ha. <laughs> Süleyman Bey, ben bekliyorum sizi mangalın başında. El arabası mangalı ha. Mantıklı. Bak siz de yapabilirsiniz. Bahçesi olan. Hiç öyle al el arabasında yak. Ulan ne saçımız yanıyor harbiden ha. Ben de dalga geçiyorlar. Ulan o kadar yakıt atılır mı içine? Yansaydı saç Keloğlan gibi olacaktı. <laughs> Keloğlan. Ha? Biraz evvel ne dedim? Misafir. Ne diyor? Ne, ne diyorlardı ona? Misafir.
Umduğunu değil bulduğunu yer.
Ne bu?
İçer. <laughs>
<laughs> Al bak, umduğunu bunu bulduk. <laughs> Yani beyefendi o kadar çağırıyorsunuz. Ta üç yüz kilometre yapıyorum karavanla.
üç yüz metre.
üç yüz üç yüz metre değil, üç yüz kilometre yapıyorum. Geliyorum beyefendi. Meze bu mu yani? Bunu mu bana layık görüyorsunuz? Bunu bana görüyorsunuz peki beyefendi yani.
Bunu siz gittiniz dolaptan, siz çıkardınız bunları.
Doğru söylüyorsunuz. <laughs> Hadi afiyet olsun beyefendi.
Afiyet olsun.
Metin Bey'i de bekliyor. Buyurun beyefendi, afiyet olsun. Süleyman ayıkladı geliyor vallahi baba.
Evet, balıklarımız hazır.
Hazır mı? Oo.
Havyarımız da burada.
Vay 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 vay. Ateş yandı mı?
Evet.
Ateş de hazır olmak üzere.
Of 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 of. Çok güzel yaktınız ateşi. Sizi tebrik ediyorum beyefendi. Nasıl? Efendim Metin Bey.
Dış kapı açık mı?
Metin Bey açık, onu şey yapın. Orada sürükleyin, kapı açılır Metin Bey.
Tamam.
A, neredesiniz siz?
Ya burada yoldayım.
Geldin mi?
Kapının önündeyim.
Tamam, onu açabiliyor mu kapıyı?
İttireceğim bakalım açılacak.
Ha, üç kere açıl susam de.
İttirdim.
Üç kere
Açıl susam bitti. Tamam hadi.
kapatırken de kapat susam de. Kapan susam.
Tamam.
Hadi. <laughs> Hadi bay.
Hadi çal.
<laughs> Geldi. Metin Reis. Metin Reis geldi. Okyanus avcısı. Metin Reis. Lan hazine mi buldular, ne yaptılar orada? Balkanların en hızlı <laughs> balıkçısı geldi. Metin Reis. Baba geri geri de gidiyor. Araba kullanmasını da öğrenmiş. Bak hareketlere bak, neler neler yapıyor bak. Hop! Tamam, çukur var orada. Görmüyor musun çukuru koskoca? Dur korkutayım. <laughs> Altı senede aldı ehliyeti. <laughs> Yemin ederim. Altı sürücü kursu zengin oldu. <laughs> Metin Bey hoş geldiniz. Reis hoş geldin reis.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba.
O ne şey mi?
Bu gazoz.
Şey gibi, sidik gibi, tövbe tövbe.
Gazoz, gazoz. Hoş bulduk.
Laboratuvardan mı geliyorsunuz?
Ha?
Laboratuvardan mı geliyorsunuz?
Laboratuvarda ne deneyim yaptım.
<laughs> Ay Allah. Heh, ama kapatın Metin Bey. Hoş geldiniz. Heh, o Çamlıca mı o da?
Çamlıca.
Buyurun Metin Bey. Kilitleyin kapılarınızı, Allah korusun. Başınıza bir şey gelmesin. Hoş geldiniz. Şu para sizden mi düştü Metin Bey?
Bende kaç bin dolar?
yüz lira bak. <laughs> Hemen nasıl bakıyor? <laughs> Hay Allah. Ama yavaş Metin Bey. Ama kaymayın. Bak, ha, sürükleye sürükleye gidin.
Metin abi nasılsın?
Ya iyiyim abi, sen abi.
Metin Bey'in şeyini verin, ilacını.
Burada.
Metin Bey'in ilacını verin.
Bu da bana şey getirtti. Boğmarak.
Yok o mahsus getirttim o şeye. Kalsın o.
O gazoz ne abi?
O onu içme.
Bundan içeceğiz. Tamam, buradan içeceğiz.
Hayır. Onu iç. Metin Bey size bir şey söyleyeceğim. Bir gelir misiniz lütfen?
Buyurun.
Şimdi biz geçen gün bildiğiniz gibi sizle bir çekim yaptık.
Evet.
Bir paket açtık.
Evet, paket güzeldi.
Siz şimdi izleyiciler orada fark etmişler.
Evet.
Metin Bey sürekli bir arabaya gidiyor dedi. Orada bir şeyler yapıyor. Ne yapıyordunuz orada Metin Bey? Arabaya gidip.
Pazarlık yapıyordum.
Hayır. <laughs> Arabaya gidip bir, bir şey yap, içiyormuşsunuz.
Evet.
Ama Metin Bey yani çekim esnasında olacak iş mi yani?
O içki değil, soda o, soda.
Soda mı içiyordunuz?
Hı hı.
Şu kaç?
İki.
<laughs> Biraz sonra yine şey yapacağım. Bakayım sizi test edeceğim Metin Bey.
Tamam. Ben bunları kaldırayım.
Onu kaldır sen tekrar koy onları. Onlar kalsın. Onlar mahzene. Metin abi dur bir şeyin içsin, içkisini onu <laughs> test edeceğim şimdi. <laughs> Onu Amerikan polisi gibi yürüteceğim abi. Bakayım yürüyebilecek mi? <laughs> Hay Allah. Dur. Neredeyse şu balıklar olsun da. <laughs> Un momento, un momento. Capito perché che la mella, perché mito che millo. Yemin ederim çok akıcı ha. Çok akıcı konuşuyorum. Ulan bir tane İtalyan kız arkadaş mı yapsam? Hem Türkçe bilsin, İtalyan asıllı. Nasıl oluyor İtalyan asıllı?
İtalyan asıllı ben bilmiyorum ki.
Hani İtalyan asıllı Türk. Olur mu öyle bir şey? Ya Metin Bey size bir şey soracağım. Metin Reis.
Sor.
Metin Kaptan.
Buyur.
Bak Metin Kaptan deyince nasıl yüzü şey oldu.
Evet, evet söyle, buyur.
Evet. Şey gibi duruyorsun ha, Temel Reis gibi.
Temel Reis'in kardeşiyim ben zaten.
<laughs> Ay harbi şapka mapka böyle.
Evet.
Şimdi ben hani benim dilim yatkın ya İtalyanca'ya.
Evet.
Diyorum ki hani böyle bir İtalyan bir kız arkadaş mı bulsam?
Bulursun. Bana da bul bir tane. İki tane olsun. Tek oldu mu o kavga çıkar.
Hayır beyefendi siz şimdi İtalya'da yaşadınız çünkü Milano'da değil mi?
Evet. Evet, tabii. Evet.
Oradan yok mu tanıdık bir arasak?
O, geç kaldın sen.
Nasıl?
O zaman çok otuz sene önce o.
E tamam onun yok mudur?
Yok, kalmamıştır ona. O nesli tükendi onlar.
<laughs>
<laughs> Herhalde.
Ay, Kelernen kuşları gibi şey mi o?
Tabii nesli tükendi. Tabii herhalde.
Bir tek siz mi kaldınız o tarihten?
Bir tek ben kaldım.
Kim der baba bin dokuz yüz?
Bu mu benimki?
Hangisi?
Bu mu?
O sizin beyefendi, afiyet olsun.
Hadi saatinize.
Hadi ama fazla da şey yapmayın Metin Bey. Hadi. Şurup gibi içmeyin. Bak size ne diyorlar bir de biliyor musunuz? Çok hızlı içiyor diyorlar sizin için. Sünger Bob diyorlar. Sünger Bob.
Yok yok, sünger değilim. Ağır ağır içeceğim bugün.
Değil mi? Artık ağır. Biraz sonra size test yapacağım.
Tamam.
Yürüyüş testi.
Okey.
Bakın geçebilecek misiniz?
Geçerim geçerim.
Geçer mi sizce beyefendi?
Geçer Metin abi.
Amirim geçer mi? <laughs> Ha, hadi. Siparişler geliyor.
He Önder.
Sipariş, sipariş, sipariş.
He.
Sağ ol.
Önder kamera kameralardan gördü.
Nereden gördün ya? <laughs> Kameralardan. <laughs>
Metin abi yakalandı kameralara. <laughs> Bu
Senin motoru yapıyor. iki gündür çalıştırıyor. Cırnap gibi olacak.
serüvenimiz daha yeni başlıyor. Durun da.
Ha, çalıştırıyorlar.
<laughs> Metin abi içsin de.
Güzel saat gibi çalışıyordu.
<laughs> Vay vay vay, ahtapotlar da geldi.
İki gündür hep çalıştırdılar onu.
Bak bak Metin Bey gelin.
Göreyim.
Süleyman bak, aşçı adam, işi biliyor.
Abi hoş geldin. Evet, hoş bulduk.
Bak.
Eline sağlık. Güzel güzel.
Oo. Bir tadına siz gurmesiniz. Bir dakika Metin Bey gurme. Bir şey verecek bakalım. Yavaş yavaş Metin Bey yutmayın.
Güzel olmuş olmuş. On numara.
Ama Metin bir tane daha bakın tadına, ona göre.
Yeterli.
Değiştirsin mi Metin Bey?
Güzel güzel on numara. Eline sağlık.
Değiştirin diyor diyormuş. <laughs> Beğendiniz mi? Ne var içinde peki?
Ahtapot var. Zeytinyağlı ahtapot.
Evet, çok gurme, kendisi gurmedir. Bundan sonra restoranlara Metin Bey'le gideceğiz. Kaç para istiyorsunuz? Gur- gideceğiz, tadacağız, yemeği yiyeceğiz. Metin Bey bakın size güzel bir iş buldum.
Evet.
Siz yemeği seviyorsunuz.
Evet. İçmeyi de severim.
Değil mi? Tamam. Ama en çok yemeği seviyorsunuz.
Tabii ikisini de.
Ya dur, telefon çalıyor. Kim o? Dur şunu. Dur şimdi. Şimdi gideceğiz restoranlara. Masaya donatacaklar Metin Bey. Siz yiyeceksiniz.
Evet.
Ama yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Ay, ay.
Bir şeyde rakı açacaklar.
Hep ama hep aklınız içkide.
Ya arkadaş içkisiz ben nereden tadına varayım onun?
E Metin Bey,
Rakısız nereden bileceğim ben tadını onun?
e şarap olmaz mı?
Şarap da olur. Kaliteli şarap olursa olur.
Ayran?
Ayran olmaz.
Bir bakın tadına. Şimdi gittik mi Metin Bey restoranta?
Güzel.
Masaya donattılar.
Evet.
Siz orada yiyeceksiniz, ses seçeceksiniz. Ondan sonra onaylayacaksınız.
Onaylayacağım. Evet.
Kaç para alacağız?
On bin lira alayım yeter.
on bin lira.
Ne al.
Yemeklerin parasını da vermeyeceğiz.
Yok canım, yemek mi yaptılar verilir biz?
Tabii koskoca, kusura bakmayın, Metin kaptan gelmiş orada. Değil mi? Şeref vermiş beyefendi. Orada bak çok hızlı içiyorsun. <laughs> Metin Bey çok hızlı içiyorsun. Suyu da alın. Evet, on bin lira kardeşim. Bundan sonra Metin Bey'i eğer bir restoranta çağırıyorsanız on bin T L.
On bin T L evet.
Zaten siz Saint Michel yıldızlı restoranlarda çalıştınız.
Herhalde ki. Baş yaptım.
Evet. Baş şef. Baş. Ba, ba, baş. Evet.
Baş yapıt.
Özgür Bey. Parayı hazırladınız mı? Ben gülüyorsunuz ama.
Biz de mi vereceğiz?
E, kusura bakmayın da koskoca Metin Bey'i getirmişiz buraya.
Tamam, Metin abi kendisi geldi.
Metin şey Metin Bey.
Buyurun.
Bak ne diyor? Şey yokuşa tutuyorlar. on bin lira vermeyiz diyorlar. sekiz bin lira olmaz mı diyor.
Daha dokuz lira olsun.
<laughs>
Bir lira onlardan, bir lira bizden işte dokuz lira.
Çünkü değil mi? İlk, daha ilk siftahımızı yapacağız.
Tamam.
İlk siftahımızı ya.
Yapacağım.
Metin Bey'in istiyorsanız yani yanınızda e, nakit paranız yoksa kendinizin hesabı var. Oraya transfer yapabilirsiniz
Evet.
Tamam.
beyefendi.
Aynen aynen.
Evet.
Kredi kartı da var.
İnternet ba- internet bankacılığıyla.
Değil mi?
Post makinesi var mı Metin abinin?
İnternet bankacılığı var. İnternet bank.
Kaç I B A N numaran kaç? Söyle buradan.
Söyleyemem şimdi.
<laughs>
<laughs> Patlatırlar.
Ay neye patlasınlar? Para yatıracaklar oraya. Hadi bak çok hızlı gidiyorsunuz Metin Bey.
Hadi saatine.
Geçen gün de çekim yapıyoruz abi. on bin aboneyi kutluyoruz.
Beni konuşturuyor oradan, şarap bitmiş. Biz daha bir kadeh içene kadar sekiz kadehi bitirmiş Metin Bey.
Evet, seyrettik onu.
Siz izlediniz mi?
İzledik.
Gördünüz mü Metin Bey nasıl içiyor?
Metin abi devamlı içiyor.
Sünger Bob. Ama sabah da altıda kalkıyor maşallah vallahi hiç.
Altıda beşte kalkarım.
Kaçta?
Beşte altıda sporumu yaparım.
Ne spor yapıyorsunuz? Ben gör, hiç görmedim sizi.
Abi koşu yapıyorum. Uzun koşu. Tabii.
Nasıl, uzun koşu mu?
Tabii sen erken kalkmadığın için göremiyorsun. Tabii uzun koşu yapıyorum.
Uzun atlama mı? U- Sırık atlama?
Uzun atlama da yapıyorum, koşuyorum da. Sırık da var, hepsi var.
Maşallah beyefendi. Maşallah. Sizde her şey var. Gülle var mı?
Var.
Sizde zaten gülleci tipi var ha.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz? Gülle atmaya mı?
Eskiden gülecek. Yo, olta atalım bakalım şöyle bir olta alayalım bakalım.
Hayır, şeye gidiyormuş gibisiniz sanki. Sintineyi boşaltmaya gidiyormuş gibi.
Yok yok, sesini boşaltmam mı?
Bu Metin Bey, size bir şey söyleyeceğim. Bir saniye beyefendi.
Buyurun.
Çok bu şimdi şeyler var. Trişka tekneci. Ne demek trişka tekneci?
Trişka teknoloji hiçbir şey bilmeyen biri demektir.
Evet. Bir de bu tatlı su motorcuları vardır.
O da tatlı suda bir şey bilmiyor. Tatlı su kurnazı var bir de.
Hayır. Ha, tatlı su motorcuları da şey böyle hani motosiklet kullananlar için derler ya.
Aha.
Böyle sadece işte inerler sahile, bir beş dakika dolaşırlar, gelirler. Değil mi?
Aynen tabii.
Bir de çakma karavancılar var.
Aynen aynen. Aynen.
Onlar neci?
Onlar çakma karavan.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Evet buyurun beyefendi.
Buyurun.
Yeter, fazla gitmeyin, açılmayın Metin Bey. Çok açıldınız.
Açıldım.
Ihlamur ağacı Metin Bey bu.
Ihlamur evet.
Ihla, daha yeni diktik bunu. Ihlamur ağacı.
Ihlamur değil bunlar.
Ne?
Hurma ağacı, hurma.
Hurma mı? Olur mu beyefendi?
Tabii.
Ihlamur bunlar ya.
Oğlum hurma, hurma ağacı bunlar. Hurma oluyor bunlar.
Metin Bey kokuyu almıyor musunuz ıhlamur kokusunu?
Sen tanımamışsın. Hurma.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Ay ay. Oh, hava çok iyi abi.
Hurma ağaçları da böyle palmiyeler.
Hava çok iyi. Mars.
Dayanamıyorum ben şimdi.
Gel bakayım. Gel. Aferin. Evet. Heh, dur bakalım. Süleyman balıkları atıyor. Abi daldan dala gidiyoruz. Evet Süleyman Bey.
Evet abicim, başlıyoruz artık.
Oo, levrek. Of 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 of.
Taze taze.
Lokum be. Ha?
Efsane.
Ne yaptın buna? Sos mos yaptın mı yoksa direkt mi atıyorsun?
Yok, hiçbir özelliğini kaybetmemesi için deniz suyunu da temizledik.
Evet.
Sadece tuz.
Kaya tuzu mu kullanıyorsun? Ne tuzu kullanıyorsun? Allah canını almasın.
Billur tuz.
Oğlum insan kaya tuzu kullanır. Bak. Allah'ım ya Rabbi. Fazla dökme de gözlerimiz sonra kör olmasın. Tuzu niye koyuyorsunuz beyefendi?
Hem suyunu salmasın diye hem daha lezzetli oluyor.
Evet. Tereyağı mereyağı koymaya gerek yok o zaman.
Yok, hiç hiç. Ana tadı, her şeyin ana özel tadı.
Of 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 of. Hadi bakalım. Pişince yiyeceğiz abi, pişince. Oo. Oh, mis gibi koktu be. Levrek abi. Deniz bu Bakın karıştırmayın, bu çiftlik levreği değil, deniz levreği. Hakiki deniz levreği. Kolay kolay bulamazsınız. Metin Bey, bu şimdi İstanbul'da satıyorlar ya deniz levreği diye.
Buyur. Evet.
Hep şey kandırmaca değil mi?
Kandırmacı abi, çiftlik onlar.
Nasıl anlayacağız? Beyefendi sizin de şey uçak pisti gibi maşallah.
Abi
<laughs> Şey nasıl anlayacağız baba deniz levreğinde?
nasıl anlayacaksın? Kulağını açsan koklayacaksın. Küspe kokmazsa deniz rengi devredir. Deniz devreği beyazdır, öbürü siyah olur.
Bir, şimdi bir dakika beyefendi, ben şimdi yani hiçbir şey anlamadım şimdi.
Rengi de. Bir de kulağını kaldırıp koklayacaksın.
E,
Kulağını böyle kaldıracaksın, koklayacaksın. Eğer deniz devre küspeye kokmaz. Küspeye kokuyorsa çiftliktir.
küspe ne yani küspeye?
Abi küs, küspeyle besliyorlar onları.
Ha küspe kok, ha yem ne?
Heh, yemle ha, yemek kokuyor.
O yem kokuyorsa,
Kokuyorsa çiftlik.
kokmuyorsa vay.
Deniz. Bir de renginden.
Ama bunu bilmen için ilk önce <laughs> küspeyi koklamış olman lazım.
Tabi.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Küspenin kokusunu bilmek lazım.
Tabi.
Ben o zaman bir küspeyi koklayıp <laughs> bir küspe bulup koklayıp geleyim ben o zaman.
Bilmesi lazım. Aynen.
Küspe. Nereden buluruz küspeyi?
Abi küspe şeyci, şeycilerde var işte.
Zaireciler.
Zareciler de oğlum küspe satıyorlar. Hayvan küspesi, tavuk küspesi ne fark etmez.
Tabii bir yudum için de öyle şey yapın, konuşamıyorsunuz yoksa. Evet. Yarası Sünger Bob. Sünger Bob.
Saatine.
<laughs> Süleyman tamam mı? Dur. Mars gel oğlum bakayım. Gel oğlum. Elimi ısırmadan otur bakayım. Otur. Bunda oturma yok tabii. Al. Hadi aferin. Al ye onu. Bakayım. Of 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 of. Bakayım. Oo, bu ne böyle ya? Nasıl kokuyor biliyor musun? Deniz kokuyor abi.
Efsane deniz kokuyor.
Vallahi deniz kokuyor. Çiftlik balığı hayatta böyle kokmaz mesela. Of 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 of. Tadına bakacağız şimdi. Metin Bey bakacak. Ünlü gurme Metin Bey tadına <laughs> bakacak şimdi.
Suyu akıyor üstünde.
Bakayım.
Efsane.
Hani oğlum nerede suyu akıyor? Akıyor mu?
Tabii.
Salladım biraz onu da <laughs> suyu akıyor diye. Dur bakalım şimdi ünlü gurme Metin Bey. Metin Bey gurme yaptım. Metin Bey balığınız geliyor. Bir bakalım bakalım. Ba şey, bakın bakayım diyorum. Bakın bakalım. Evet. Metin Bey para yattı mı hesabınızı ilk önce?
Yattı yattı parayı aldık.
Aldınız mı? E, tamam aldıysanız o zaman Metin Bey bakabilir.
Aldık para geçti tamam.
Dokuz.
Ee, güzel.
Buyurun Metin Bey. İlk önce bir koklayın.
Kok, koklanmaz bak böyle bakılır.
Balığı şöyle bir. Hemen hemen yutmayın balığı yani.
Böyle bakılır bak şimdi bu şurasından başlayayım bakalım.
Evet. Ama Metin Bey.
Güzel on numara olmuş. Number one.
Metin Bey ben böyle gurme ilk defa görürüm yani. Ben böyle bir gurme ilk defa görürüm Metin Bey.
Güzel güzel.
İyi mi?
on numara.
O zaman sekiz bin lira daha istiyoruz.
İşte sekiz daha.
<laughs> Hadi bu kadar yeter artık, değil mi? Bu kadar yeter.
E, tabii.
Bu kadar yeter. Değil mi? Yeter mi?
Yeter abi.
Yeter dedi, burada konuştu çocuk acı. <laughs> Konuşmuyordu, konuştu dedi, çözüldü. Hadi görüşürüz. Arrivederci, ci vediamo.
Ci vediamo domani mattina. Ci vediamo domani mattina.
Ama başka bir şey de söyle. Hep aynı. Ci vediamo, domani manita. Başka bir şey.
Do domani sera.
O ne?
Yarın akşam.
Ne, ne var yarın akşama?
Görüşme var.
<laughs> Peki.